Kar artışları ile birlikte temettüleri rekora koşacak dört tane şirketi sizlere söyleyeceğim ve akabinde de bir bankacılık bir de gayrimenkul şirketleri arasından bonus iki şirket vereceğimi ifade etmem gerekiyor. Fakat Reels'a başlamadan önce bir adet beğeni bırakmayı unutmayın ve akabinde de yorumlara sizin iki favori temettü şirketiniz hangisi lütfen belirtin ki sektörel dağılımımıza da yorumlarda hep birlikte bakalım. Öncelikle burada karşımıza çıkan ilk şirketin Doğuş Otomotiv olduğunu görüyoruz. İkinci şirkette Tüpraş'ı görüyoruz. Üçüncü şirkette Türk Traktörü ve dördüncü şirkette de Ege Profili görüyoruz. Neden bu şirketleri seçtiğimizin detaylı analizi YouTube tarafında zaten mevcut. Bankacılık tarafından favori şirketimizi eklemek gerekirse Garanti Bankası'nın bankacılığın favori temettü şirketi olduğunu ifade edebilirim. Özellikle yine YouTube videomuzda Akbank'la kıyasını yapıp neden Garanti Bankası'nı seçtiğimizi de rasyonel bir şekilde açıkladık. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarında ise temettü verimliliklerini baz aldığımızda benim karşıma ilk favori şirket olarak Yeni Gimat Gayrimenkul çıkıyor diyebilirim.